Evet gençler, bugün uzaktan eğitimin ilk günü. Başlayalım isterseniz.
Hocam bir taraftan da counter oynasak olur mu ya? Arkadaşlarla iki el atalım ya. Alttan bir sekme açalım da.
Hayır evladım, öyle şey mi olur ya? Neyse arkadaşlar, şimdi kosinüsü aldık şimdi. Kosinüsü nereye koyuyoruz?
Nereye koyarsan koy oğlum ya. <laughs> Hocam oğlum hep içimde kalmıştı bak söyleyemedim, böyle iyi oldu. Hocam kafanız aynı pişmiş balcana benziyor ya. <laughs>
Oğlum okullar açılınca seninle görüşeceğiz.
Gelmeyeyim lan ben okula. Ben fırıncı olacağım oğlum. Arkadaşlar counter oynamak isteyen varsa gelsin. Heh. Oğlum siz satanı var ya şişlerim Allah'ıma.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Bir şey yok hocam, bir şey yok, sen devam et. <laughs> Cullukla bu.
Cesim, okula gelince seni disipline vereceğim. Yakacağım oğlum seni, yakacağım.
Bu da çok konuşuyor ya. Dünyanın sonu geldi, daha biz ders çalışıyoruz Allah Allah.
Bunu unutma, tamam mı? He? Köpek seni.
Alo buyurun.
Merhabalar efendim, siz Cesim'in velisi misiniz?
He ben babasıyım, buyur başkan.
Oğlunuzdan şikayetçiyim beyefendi. Biraz önce dersi kaynattı.
Evladım Cesim biraz önce balkondan düştü, öldü.
Allah Allah, ay tövbe bismillah.
He hocam işte süresi dolmuş, yapacak bir şey yok. Siz nasılsınız ya? Şey nasıl gidiyor?
Anlamadım beyefendi, nasıl?
Asıl da boyun uzasın hocam.
Cesim sen misin lan?
<laughs> Nasıl yedirdim ama.
Allah'ın belası.
<laughs>
Seninle görüşeceğiz oğlum, görüşeceğiz.